Bazı yollar vardır. Nereye gittiğini bilmezsin ama durmak da istemezsin. Bu yola çıkarken kimse sana sormadı. Hazır mısın? Zaten sorulsaydı da cevabı bilmezdin. Çünkü insan en uzun yolculuklara çoğu zaman hazır değilken çıkar. Bak, bu yol dümdüz gibi görünüyor ama içinde yıllar var. Verdiğin kararlar, ertelediğin cesaretler, sonra yaparım dediğin ama hiç dönmediğin anlar, direksiyon sende gibi durur ama bazı virajlar sen fark etmeden çıkar karşına. İşte tam bu noktada insan şunu fark eder. Hızlı gitmek değil mesele. Yanından geçip gittiğin şeylerin ne olduğunu anlayabilmek. Bu yol sana bir şey kazandırmayacak belki ama senden bir şey alabilir. Gereksiz yükleri, taşıdığını sandığın ama aslında seni yoran düşünceleri. Bazı insanlar hedefe varmak ister. Bazıları ise sadece yolda kalmayı. Peki ya sen? Varacağın yer mi daha önemli yoksa bu yol boyunca kim olduğun mu? Cevabı acele etme. Zaten bu yol cevabı vermeden bitmez.